Şimdi ben 30 saniyelik dışarı çıktım, tamam mı? O zaman da dalgındım. Aklımda bir şey vardı, onu düşünüyordum. Zaten kapıyı açık bırakmıştım. Hani çok kısa süreceği için sadece iki tane çatal bıçak alacaktım. Başka bir şey değil. Sonra çıktım, geri döneceğim. Kapıyı kapatmış arkadan Volkan Bey. Sonra bir baktım, tak. Ben bayılacağım sandım bu arada. Oturdum düştüm. Sandım ki bayılacağım. Bekledim bekledim, bayılmadım. Sonra güldüm. <laughs>
Kahkaha attın değil mi? O anları peki güvenlik kamerasından izleyince neler hissettin?
Ama canım çok yandı bu arada. İzleyince zaten bizim müdürümüz çok dalga geçtiği için biraz güldü. Ben de güldüm. Güldük yani, komikti.
Şu an herhangi bir zaten
Zaten ben değil, herkes çarpıyor. Sürekli çarpıyorlar ama yere düşen ilk benim. Sonra zaten hep çarpma tehlikesi yaşıyorduk biz. Dediler ki buraya bant takalım. O gün de bant takacaktık, biliyor musunuz? Sonra takmadık, ben çarptım.
Ya işte bunları yaptık şimdilik. Yine çözüm yok. Şuraya kadar boy olanlar yine çarpıyor. İlginç bir şey. Daha görüntüler bakalım. Bu kapıda bir şey var ama bak. Burada da cam, burada da var. Buraya çarpmıyorlar. Hiçbir şey yok, çarpmıyorlar. Hiçbir şey yok, çarpmıyorlar. Burada da kapı var, çarpmıyorlar. Bu kapıda ne var bilmiyorum. İlla ki buna çarpacaklar. Ya şurada oturuyorduk, şu alanda. Ya bir kapı çarpma sesi duyduk. Tabii ki biz şaşırdık birazcık. İlginç bir şey olan şu. Bu projeyi çizen, şu cam projeyi çizen bile kafasını çarptı buraya. Müşteriler çarpmıyor. Bu ikisi ne var burada bilmiyorum. Özellikle şu cam kapıda gerçekleşiyor bu olay. O kapıda bir şey mi var anlamadım.
Bant astınız abi önlem amaçlı.
Bant astık, önlem astık, yine yok. Yani çarpıyor. Yarış içerisindeler. Bir tane müşteri daha kafasını çarpmadı buraya. Ama bunlar bu kapıyı kırma için bir yarış içerisindeler. Bakalım, finali merakla bekliyorum. Kafası mı kırılacak, kapı mı kırılacak bilmiyorum. Göreceğiz, bekliyorum gerçekten.
Servis açmak için dışarı çıkıyor.
Servis açmak için dışarı çıkıyor. Bizim bir abimiz var burada. Zaten görüntüde var. O da kapıyı kapatıyor. Arkasından içeriden çıkıyor. Yanımıza gelip oturuyor. Zaten şu masada oturan biziz kendisinden. Servisi açarken kapının açık olduğunu düşünüyor herhalde. Öyle bir çarpma olayı. Zaten görüntülerde yere de düşüyor. Kahkaha atıyor. Kendi kendine gülen de insan. O kadar biz bir şey oldu zannettik. Merak ediyoruz. Geldim baktım yerde gülüyor.